Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber penaltı challenge yapıyoruz. Yanımda Olcay, Ahmet, Bilal var. Kendinizi tek kelimeyle anlatın.
Futbolcu.
Sen?
Gereksiz.
Sen?
İyi durumdayım.
Oğlum tek kelime dedim, üç kelime oldu.
İyi durumdayım.
İyi durumdayım.
İyi durumdaymış.
İki kelime oluyor.
Ben de Abubakar. İşte şimdi taş kağıt makasla kimle kimin yapacağını belirleyeceğiz. Ama öncelikle intro gelsin sonra beraberiz. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz.
Ayama işi yapalım.
Taş.
Ayamaya eşeşle daha böyle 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 yapıyorlar, onu yapalım. Çünkü böyle böyle olmaz.
Kim ayrı yaparsa o kaleye geçiyor. Tamam.
Hayır oğlum, turnuva belirliyoruz ya.
Nasıl yani?
Kim aynı yaparsa eğer, tamam mı? Bak.
Hı.
Kanka dördümüz yapıyoruz da herkes aynı eşleşiyor.
Bak şimdi mesela ayamaya eş, bir dakika, siz bu için böyle yaptım, ben böyle yaptım ya, ben çıkıyorum. Sonra siz benim yaptığım için oynayacaksınız, anladın mı?
Ha tamam.
Hadi.
Hadi. Biraz kameraya doğru görsün, kamerada görsün.
Ayama.
Ayama işte. Herkes aynı yap.
Aynı.
Bilal gel.
Bilal'le sen, Olcay'la ben. Evet, derbi oldu. Tam derbi oldu bak.
Hayda ya.
Tam derbi.
Aynen derbi oldu. <laughs> Ahmet'le ben kapışıyorum.
Hangimiz ama hangimiz önce başlayacak?
Hangimiz önce?
Siz başlayın ya, onlar başlasın.
Hadi tamam, hadi siz başlayın.
Hadi biz başlayalım. Olcay ilk vuran için şey.
Like atmayı unutmayın.
Aynen, like atın, abone olun. Bak şurada abone ol animasyonu var. Onun aynısını yapın, abone olun. Böyle çan da açın.
Instagram'larımızı da bir şurada bir yerde çıkartsan çok güzel olur. Şuralarda bak, şuralarda, buralarda, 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 buralarda.
Çıkar çıkar. Çıkar.
<laughs>
Çıkar, kesin çıktı şu an bak.
Tamam, ben başlıyorum, Olcay kale. 5'te 5 çekişiyoruz. Mesela ben 5'te 3 yaptım ya, o 5'te 2 yaptı.
Tamam.
Ben finaldeyim.
Tamam bak ne yapıyorsun biliyor musun? O 10 tur topun başına topu böyle dönecek.
Oha oha.
Oo yok. Aynen 5 5 5.
5-3'tür oğlum.
5 5 5 iyi tam 5 iyi. Oğlum ya.
10 tur ne oğlum? 10 turda bayılır.
O olsa güzel olmaz mı?
<laughs> Ha.
Oğlum 10 turda bayılır.
Kanka
Midem bulanır.
Tamam hadi seri 10. Tamam seri.
vuramazsın ki topu.
Dur bekle ben şuradan çıkayım.
Kanka elini koy topu öyle.
Hayır ya öyle yapmayacaksın. Şöyle yapacaksın ya.
Böyle yapmayacağım.
Evet.
Öyle.
He.
Topu tutacaksın, döneceksin öyle. Dön dön, hızlı dön, hızlı dön. 2 3
Oğlum çok kötü lan.
4 5.
Dur.
Oh, oh, oh.
3 tur olsun abi, çok kötü. 3 tur olsun. 3.
Tamam hadi 3 tur olsun.
Hayır ya 5 şaka.
Oğlum çok kötü, çok kötü.
Kanka amacı o, amacı kanka, amacı o
Tamam kanka 3 tur olsun.
Oğlum
ya.
3 tur olsun.
beynim bulanıyor.
Amacım o oğlum, adam 90 astı ya. Kanka amacımız başımızın dönmesi zaten. Hayır ya, hayır. Hayır ya.
3.
Bana ne?
Oğlum görürsün. 3 tur değil.
Tamam tamam tamam.
Finalde 5 yaparız.
Tamam bir de bir yaptı Burak. Yap bak. 1 2 3.
Aynen bak.
Kanka zaten normalde de hava tutuyoruz ki. <laughs> Final 10 tur aga, umurumda değil. Final 10 tur.
Oha 10 turda oğlum 5'te ben gözüm kayarsa 10 tur bayılır.
Kanka. Ya hayır ya.
Kanka final 7 tur.
Tamam.
Oğlum göreceksiniz.
7 tur oğlum.
Tamam ya tamam.
10 tur çok.
Güzel. 1 2 3. <laughs> Dünyanın en saçma videosu oldu.
Ulan videomda eğleneceğim lan, ona üzülüyorum.
Aga.
5'te 5 değil mi?
Ne?
5'te 1 mi yaptı?
Hayır, şu an 2'de 1 yaptı. 3'te 1. Şey 4'te 1 oldu. Son vuracak.
Çok berbat.
Son vuracak. Hadi Burak atarsın.
Oğlum ben videomda eğlenmek istemiyorum ya.
<laughs> Hadi hadi. Yapacak bir şey yok.
Allah.
1. Hızlı dön hızlı. 2. Hızlı dön. 3.
Out.
Panter kesildi bana. <laughs>
<laughs> Evet.
Kaç yaptım lan?
5'te 1 yaptı. Şimdi Olcay atacak.
Ey rezil herif seni.
Rezil herif. Rezil.
Görürsünüz lan 5'e 0 yapacağım bak göreceğim.
Ey 5'te 4 yapmazsam adam değil.
Dön olacak.
Aga biz niye kapışıyoruz ki? Ben şu an onu anlamadım. En iyiler kapışıyor. Ha, dön hadi.
Şey bir şey yok.
1 2 3.
96.
Oo, bir şey diyeceğim.
Oy!
Bir şey diyeceğim. Bence 3'te başın dönmüyor. 3'te
Dönüyor mu olacak?
Vallahi döndü lan.
Dönüyor oğlum, dönüyor.
Kanka bir dakika.
Dönüyor kanka, dönüyor.
Vallahi, bak vallahi dönüyor.
Yavaş böyle.
Ay.
Kanka Allah çarpsın dönüyor.
<laughs> Tamam hadi.
Bak kanka bir yap, elini şöyle koy kanka.
Oğlum ikisi de bu arada ilk
Ben gözüküyor mu?
Kanka elini şöyle bir koy.
ikisi de ilk vuruşunu astı bu arada.
Ben gözüküyor mu?
Bekle ben de yapacağım.
Kanka elini şöyle koy. Dön 3 kez 1, 2, 3.
Ben gözüküyor mu lan?
Vur kanka. Bak kanka dönüyor. Dönüyor dönüyor.
<laughs> Tamam.
Tamam hadi. 1,
1. Hızlı dön hızlı.
2, 3.
2 3.
Yavaş. Yavaş.
Çok bekliyor olacak.
Olcay bekliyorsun kanka.
Kanka bak başının dönmesi sabitleniyor ya.
Öyle bak ne yapacağım biliyor musun? Geri çekilmeyeceğim böyle. Gel. Oğlum benim başım hala dönüyor.
Beklerse dönmesi bitiyor oğlum.
Kanka bak vur döndün ya.
Beklerse dön başını.
Şöyle yaptım vuracaksın direkt.
Kanka döndün direkt geleceğim vuracaksın yani. Böyle geri çekilmeyeceğim.
Bekler ama bekleyince başın dönmesi bitiyor işte.
Bekleyince gidiyor. Aynen beklemeyeceksin.
Ben beklemeden vurdum.
Tam 2'de 1 yaptı Olcay.
He, hemen döneceğim, vuracağım.
Aynen döneceksin. Hadi bir adım geri çekilip vurman lazım en fazla. 2 3.
Uy asıyordu ha.
Bak nasıl oluyor bak işte beklememeli.
3'te 1 mi?
He.
Ha, 3'te 1 oldu şimdi.
Şimdi bir tane eşit kalırsak seriye geçeceğiz seride.
Atan yani.
Şey diyeceğim, baksana senin bundan kazancın oluyor mu?
O fakir de. <laughs>
Yok canım, olanlar var ama.
Var da onun da abonesi de az onun.
Abone abone.
Olcay'a
Abone kaç?
Bu ikidir aynı yere vuruyor.
bak oğlum.
Abone kaç olursa oluyor?
Son. 1000 atarsan kazanıyorum. 4. Atar, bunu atarsan 5'te 2 finaldesin.
Final mi?
Kanka bunu atarsan tamam mı? Final çıkıyorsun, bizim kazananı final oluyor.
Tamam hadi oyna oyna.
Şu an bununki seninki kaç? Binler değil mi?
Ne?
Seninki şu an kaç?
310.
300'e merdiven dayadı.
İyi, yine az kalmış.
Devam.
Hadi dön.
1
1
Ben birçok beğeni de ben atayım, dur.
2
2.
3. Oğlum bu Olcay alacak gibi bir tane.
Oy! Asıyordu. Ya bitti oğlum.
Bitti oğlum, 5'te 5.
Gel. Aa şimdi atan atan olacak.
Şimdi seyir.
Atan atan. Şimdi bir Burak çekecek, bir Olcay çekecek.
Gel biz bu arada yapalım bari. Geç.
Ha siz yapın hadi.
Ne? Ha.
Önce kim başlıyor?
3'te biter.
Tamam bak kameraya bak.
1
1-0.
Oğlum bir de bitiyor zaten.
1.
O zaman ben yendim.
Hayır oğlum 3'te biter.
Biz bir de bitirdik.
3'te dedik oğlum.
Biz bir de bitirdik ama.
Bilmiyorum ki ben duymadım kanka vallahi.
Tamam hadi 3 olsun sizin, hadi 3 olsun. Başım dönüyor.
Yendim. 3-2 yendim lan.
Tamam.
<laughs> Tamam.
İlk ben mi yapayım sen mi?
Ahmet'le yaparken ben başlayacağım.
Tamam sen de.
Hadi. 1 2 2 yaptın ya.
2 yaptın, 2 yaptın, 2 yaptın.
Ve atamadı.
Olcay.
Atamadı. Muslera tuttu.
Olcay bunu atar bu arada.
Olcay atarsan finaldesin.
Neredesin?
<laughs> Burak ne yapıyorsun?
Bence Olcay atar. Evet, bu derbide tabii ki Fenerbahçe şampiyon.
1 2 3.
Aa!
Oy! Aga köşeye var ya.
Attı mı?
Hayır atıyordu son anda Burak ayağını koydu. Bir de kaledeyken de başın dönüyor değil mi biraz?
Geçiyor oğlum.
Ama biraz dönüyor. 1
Oğlum bu ne? Bu böyle bitmez ki.
2 3.
Bitmez be.
Aa!
Kimselere de atıyor ha.
Bak eğer şimdi Olcay atarsa bitiyor mu yoksa senin de ha,
Bak olacak kasa bitiyor işte.
Olcay atarsa kanka Olcay finale çıkıyor.
bitiyor. Hadi Olcay. 1
Olcay hızlı.
Kimi destekliyorsunuz?
2 3.
Beni destekliyorsunuz.
Şu an açı için bilmiyorum.
Yes!
Oy!
Burak videosunu elendi arkadaşlar. Çok kötü bir his. Burak ne düşünüyorsun?
İşte bu böyle bir insan. Dostluk eli uzatıyor hocam.
<laughs> Aga be. Hadi.
Aga be. Aa, eğlendim lan.
Burak elendi.
Kendi videomda eğlen. Oğlum sen neden çıkmıyorsun?
Adaya veda et.
Ünlü ol.
Adaya veda et.
Bu ünlü olacak.
<laughs>
Evet ben maalesef elendim. Şimdi siz de bugün siz yapın.
Tamam ben başlıyorum. Geç.
Tamam.
Hadi bakalım.
Gerçekten böyle yok vurmazsın.
<laughs> Harbi ha olacak. Gerçekten böyle vurmazsın şu an.
1
Kaç oluyor lan?
2 3.
Oğlum dönmüyor ki. Oğlum çok kötü bir şey ya.
O bu zor zor bak. Siz de deneyin evinizde, zor değil mi zor?
Zor.
Zor. Benim şu an midem bulanıyor.
Oğlum Ahmet'in bir de kaleciliği de iyi ya.
1
Kimse seçiyor.
2 3.
Oğlum o çıksa zaman buradan gözükmüyorsun.
Oğlum gözüküyorsun.
Aa!
Evet, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Artık 300 olalım lütfen.
Ben burada başım dönüyor çocuk abone olun.
286. 286. Siz ben burada oğlum hadi hadi.
Güzel ilkini atamadı bu arada.
1. Ay 1 şu an 1. 2 3. Bekleme oha oha. Ha, gol olsaydı sayılmazdı.
Ben de aynısını yaptım.
Bekledin oğlum 5 3.
O zaman atmadım da sayılmadı o zaman. Atamadım da sayılmadı o zaman.
Atmadın ki sen daha. Ay atsaydın sayılmazdı.
O zaman atamadım niye sayılmasın?
Neden?
Atınca niye sayılmıyor?
Hadi oğlum hadi ya dönüyor.
Atınca niye sayılmıyor?
Tamam hadi tamam, bekleme artık bundan sonra. Tamam sayıldı hadi. Bundan sonra bekleme ama. Şu an 5 3'te 0 yaptı dördüncü. 1 2 3.
Avut. Oo hadi.
Abi 4'te 0, 4'te 0.
Oğlum yemiyor ya.
Final acaba kim olacak?
Aga yemiyor ki. Hep 90'a vurdum oğlum yemiyor.
Abi onun için kolay baş dönerken. Ama senin için zor. Öyle değil mi olacak? Sen de anladın.
Kanka benim kaleciliğim daha iyi bu arada.
Aga yemiyor ki ben ne yapayım? Bir de hep 90'a vuruyorum.
1 ay 1 ben erken at. 2 3.
Avut.
Abi 5'te 0 yaptı.
Aga yemiyor ki. Aga yemiyor ki.
5'te 0 yaptı. Bir tane atarsan finaldesin.
Kolay.
Bir tane.
Kolay.
Finalde bak, finalde 7'şer tane çekiyorsun.
Aga yemiyor ki.
7'şer tane. 7 tane at.
Hayır.
Bir şey. 1 2 3. Lan derken
Çok bekliyor oğlum.
Ne bekliyorsun lan?
ben alırım.
Niye konuşuyorsun ki? Sen de kameranın önünde duruyorsun. Yarım saattir kameranın önünde duruyorsun.
Yok ama gözüküyorsunuz. Ben kameranın burada duruyorum. Gözüküyorsun bak, böyle duruyorum.
Hayır kanka az önce bak duruşum gözükmedi. Tutuşum gözükmedi bu arada.
Al burada duruyorum. Gel burada duruyorum.
Tamam.
At topu.
2 3. Baksana adam bekliyor ama benden daha fazla bekliyor bu.
Gitti. Bekle mi olacak?
Kanka benden daha fazla bekliyor. Benden daha fazla bekliyor ama.
Tamam o zaman bir tane daha sayılmıyor.
Ya o Bilal ne
Benden daha fazla bekliyor oğlum ya.
Abi sen açılıyorsun.
Ya kanka benden
ağladın ya?
Bir adım geri at.
daha fazla bekliyorsun.
Bak geri bir adım.
İzlersin videoda. Benden daha fazla bekliyorsun.
1 2 3. Hemen. Heh, böyle yapacaksın. Sen bir bak.
Kanka harbi bak videoda izleyeceğim benden daha fazla duruyor. Görürsün sen de.
Ulan ben hiç duymadım.
Sen bir kez vur sadece. Olcaydı bir kez. Herkes bir kez vurdu illa.
1 2 3. Bu topla gidiyor. Bitti final.
Ya abi.
Finalin ismi bunların ikisi oldu. Ulan Beşiktaş yine eğlendi lan.
Aa.
Gelin buraya.
Biz
Hep eğleniyoruz ama. Hep Beşiktaş eğleniyor.
<laughs> Beşiktaş elendi.
Gel buraya. Helal olsun, tebrik ediyorum.
Derbi şampiyonu da buradan belli olur herhalde.
Tebrik ederim. Finalin adı Fenerbahçe Galatasaray oldu.
Mükemmel bir Galatasaray derbisi.
Finale o zaman geçelim.
Kim başlıyor taş kağıt makası mı?
Ben başladım.
Sen başla.
Yok yok sen geç.
Ha o kaleci yaptı. Şerefsiz. <laughs>
Zaten taş... Dur dur oğlum. Neden taş kağıt makas?
Oğlum ben istiyorum ben.
Gel gel.
Oğlum ben istiyorum.
Ama öyle bir şey yok.
Yok ben istiyorum.
Kural ol. Biz de o zaman biz de yapmasaydık. Biz de yapmasaydık. Kameranın önüne geç.
Bir bitirdim.
Ya sen bir çekil orada, ne yapıyorsun?
Bir de mi?
Evet bir de.
Tamam.
Tamam.
Ya oğlum ya yine aynı şey oldu.
Tamam.
Kanka yine aynı şey oldu. Ne fark etti?
7 mi?
Ne güzel lan değil mi?
Şöyle armamızı gösterelim de bari şöyle şöyle bir şey.
Şu an Fenerler bizi sövüyor.
<laughs>
Ne? 7 tane.
7 kere döneceğim değil mi?
7 kere döneceğim.
Ha 7 kere dönmeyeceksin. 7 tane şu 7'şer 7'şer çekeceksin.
Ama 7 kez dönecek oğlum.
Oğlum 5 o 7 çok.
O zaman 5 dönsünler.
3 5
5 5 5. 1 2 3 4 5.
Olsun.
Çok vallahi çok lan.
Oğlum bak ama final bu.
Kanka final yapacak bir şey yok aynen.
Bu final zor ama o zaman eğlenseydiniz ben finalde kalsaydım. Biz finalde kalsaydık.
Evet biz kalsaydık aynen biz kapışsaydık. Vay be.
Drogba.
Bundan bir sene önce burada crossbar challenge yapıyorduk. Şimdi ekiple.
Ya.
1
1
2
Elendik abi.
2 hızlı dön. 3. O bir şey diyeceğim. Olacak böyle dönüyor.
Ne yapıyorum? Düşeceğim diye korkuyorum.
5'er mi olsun 7'şer mi? 5'er olsun. 7'şer çok. 5'er. 5'er tane. 3 kaç hakkı kaldı? 3 hakkı kaldı.
2'de 0 yaptı Olcay.
Aynen.
Arkadaşlar abone olun, abone olun, like atın.
Tamam çekil de görünsün. Abone bak şurada animasyon oynuyor.
Evet.
Animasyon.
Olcay! Atamadı. Benim şurada bir tık gözüm çıkmış olabilir.
Zor arkadaşlar bak siz evinizde gidin bak şurada benim ikinci Burak var. Gidin evinizde deneyin harbiden çok zor.
Ayıp değil mi?
Yani zor yani. Zor değil mi? Zor. Ha bir tane bu dördüncü.
Yok kanka şimdi 3 3'te sıra şimdi 2 tane daha çekeceğim.
5'te 0'da sayı.
Ha göreceğiz zaten.
Şampiyon oldu.
Şampiyon Fener.
Abi bu da Navas oldu bize ya.
Oğlum benim kalecim zaten iyiydi bu arada.
Evet oğlum Ahmet Kacı'yı zaten iyi.
Ama bir Burak Çapal değil.
Ha.
Ama bir Burak Çapal değil.
Hadi.
Kalede lan kalede.
Fermuarını açık al. Orası oğlum. Ya sapık ya.
Dükkan.
O dükkan açık oğlum.
5. Attı oğlum.
Oo! Aa! Aa!
5'te 2 yaparsan bitiyorlar. Bir de 5'te 1 yaparsan uzak olur.
Oha! Olcay sonunda 90 attı.
Başlıyorum.
Şerefsiz ben de 90 atıyorum, benimkiler tutuyor.
Kaç? 14 daha. Kısa oldu lan. Olsun 2. He bu arada video 15 dakika gelirse bunun gözü kapalısını yapıyoruz derken golü attı.
1.
Video 15 dakika gelirse bunun gözü kapalısını yapacağız. Göz kapatacağız bu sefer. Hem göz kapatacağız hem döneceğiz.
Neyle kapatacağız? Maskeyle mi?
Maskeye de oluyor aslında da.
Maskeli gözükmüyor lan.
Maskeyle kapatacağız aynen.
Harbi gözükmüyor ha.
Maske. İşte oğlum berbat 5 5 tane. Sen 5 tane.
O yüzden 5 dedik oğlum. Şu an 5'te 1. Kanka bak böyle yapınca gözükmüyor bu arada. Elini rakam söyle bana, rakam söyle.
Kazanana ödül yok.
Hani mesela bu kaç falan filan.
Bu kaç?
2.
Bitti lan, şampiyon oldu bu arada.
Oh!
Hey, tebrik ediyoruz.
Tabii ki her zamanki gibi.
Kupa yok maalesef.
Fenerbahçe şampiyon oldu.
Çupamızı verin.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Çupa
Fenerbahçe şampiyon.
Çupamızı verin.
Trabzonspor'da da var ama burada.
Çupamızı verin.
Tebrik ederim. Tebrik ediyor çocuk, bu çupa verin diyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonra görüşmek üzere.
Ama 15 dakika oldu.
Kendinize olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.